Kardeşlerim, dostlarım, hepinize selamünaleyküm. 2023 yılının son gününde bir video ile daha karşınızdayız. Rabbimden dileğim İslam alemine, bütün Müslüman kardeşlerime, bütün ümmeti Muhammed'e, bütün ülkemin güzel vatandaşlarına, Mehmetçiğimize, Filistin'deki kardeşlerimize, dünyanın dört bir yanında zulüm ve baskıyla karşı karşıya kalan çaresiz Müslüman kardeşlerime yeni yılda sağlık, huzur, esenlik, güzellik nasip eylesin inşallah. Bir süper kupa rezaleti yaşadık. Önce bir bilgiler verildi. Efendim, Suudi Arap yetkilileri Türk bayrağının asılmasına müsaade etmiyor stada vesaire. İşte İstiklal Marşımızın okunmasına izin verilmiyor gibi falan. İşte İstanbul'un iki güzel güzide temsilcisi Fenerbahçe ve Galatasaray'da işte hem Atatürk tişörtleriyle çıkmalarına hem vesaire vesaire Türk bayrağının asılmasına izin verilmeyişine, İstiklal Marşı'nın okunmayışına tepki gösteriyorlar gibi gibi bir sürü yalan zinciri halkaları birbirine eriştirildi. Sonra bir baktık ki böyle bir şey söz konusu değil. Tabi saatler geçtikten sonra Arabistan Futbol Federasyonu açıklama yaptıktan sonra gördük ki maçtan saatlerce önce, hatta bir gün önce falan İstiklal Marşı'nın prova çalışması yapılmış. Türk bayraklarının her yere her şekilde asılmasına müsaade edilmiş. Ama ne yazık ki bu olayı birileri bir şekilde tezgahladı. Şimdi bir şekilde tezgahladı derken maç günü tezgahlanan bir şey değil bu. Bunu böyle bilin. Bu bu kadar basit bir şey de değil bana göre. Bu ta ki bu müsabakanın, bu final karşılaşmasının Suudi Arabistan'da oynanılması kararı verildiği günden beri planlanmış, o zamanlar planlanmış ve kararı o gün verilmiş olan bir durum olduğunu ifade etmek istiyorum. Ve ne yazık ki bu memlekete skandallarıyla birileri imza atmak istediği zaman ne kadar üzücüdür ki bu memleketi sıkıntıya sokacak her hamlenin arkasında birileri ülkemizin kurucusu, Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk'ü hep emellerine, bu kötü emellerine alet ediyor. İnsana sadece basit bir soru sorarlar. Atatürk aşkınız, Atatürk sevdanız, Atatürk'e olan minnet duygunuz, Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde mi tecelli etti diye sorarlar. Arkadaşlar, bir ülkenin ya da bir toplumun ya da iki kişi arasındaki bir husumetin yaşanması durumunda o yaşanacak husumet ya da o toplumsal veya ülkeler arası sıkıntının üçüncü taraf olarak kimlere fayda sağlayacağı düşünüldüğünde bu işi planlayanların gerçek yüzünü görmüş olursunuz. Maalesef bu tür bir organizasyonun rezalet ve skandal boyutuna ulaşmasında bu plan ve programın yapılması en çok böyle bir durumda Müslüman alemini yanına çekmeye çalışan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Müslüman alemiyle birlikte Filistin davasında bir ortak platform oluşturabilmek için mekik dokuyan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu anlayışına çelme takılmak istendiği çok aşikar ortadadır. Ne olduğu tam belli olmayan Suud Prensinin prensiyle, ki çünkü o da deli dolu bir adam tabiri caizse, Türkiye arasındaki sıkılaşmaya çalışılan ya da iyileştirilmeye çalışılan bağların bozulması, iki devletin birbirine karşı tepki göstermesi burada hedeflenmiştir. Burada belki de Suudi turistlerin ülkemizi ziyaret edip oluk oluk para getirmelerinin önü de kesilmek istenmiş olabilir. Yani kısacası bu sadece bir kupa final organizasyonu, sadece bir futbol müsabakasında yapılmış yanlış bir organizasyon değil, planlı, programlı. Onun için İçişleri Bakanlığı başta olmak üzere çok detaylı, çok ince, devletimizin Allah'a şükür iyi bir istihbarat servisi var. Çok iyi şekilde planlanan bu organizasyonun FETÖ ile bağlantısının ne olduğu ya da bu işin arkasında kimler olduğu, ta ilk günden beri nasıl organize edildiği bence kamuoyuna deşifre edilmeli.
Ve bu işin arkasında gerçekten kimler varsa, kimler ne yapmışsa, bunun içerisinde siyasetçi de olabilir, bunun içerisinde yetkili makamlarda oturanlar olabilir, bunun içerisinde federasyondan birileri olabilir, kulüplerin içerisinden birileri olabilir. Ama kim olursa, ben ille şudur budur demek istemiyorum. Çünkü gözüm görmemiş. Dolayısıyla bu tür insanları devlet afişe etmeli ve gerekeni hukuksal anlamda yapmalı. Türkiye Cumhuriyeti'nin onuruyla, şerefiyle, haysiyetiyle oynamaya kalkan kimler varsa cezalandırılmalıdır diye düşünüyorum. Trabzonspor'a geçiyoruz. Trabzonspor'da tabii merakla transferden haberler bekliyorsunuz. Bunun bilincindeyim. Lakin şu anda somut bitti, bitecek gibi bir şey yok. Gitmeye en yakın isimler Bakasetas, Larsen, Umut Bozok ve Bardi dörtlüsü daha ön planda gözüküyor. Diğer oyunculara, çünkü onlarla ilgilenen kulüpler var. Ha, henüz anlaşma noktasına gelinmemiş olsa bile ama bu sezon başında aldığımız Benkovic gibi, Tekliç gibi, Fontas gibi, Kourbelis gibi falan oyuncular, bu tür Fernandez gibi oyunculara henüz ciddi manada veya doğru düzgün bir teklif şu ana kadar, en azından biz videoyu çektiğimiz ana kadar yoktu. Yani dediğim gibi en gitmeye yakın Larsen, Bakasetas, Umut Bozok gibi gözüküyor. Hatta Bardi gibi, çünkü Union Berlin'in Bjelica'nın takımının bir isteği var. Sanıyorum şu yılın, şunu da belirteyim tabii, yabancı ülkelerde şu anda Noel kutlamaları olduğu için yani bu 3-4 gün daha devam eder. Muhtemelen ocağın 3'üne 4'üne kadar devam eder. Sanıyorum önümüzdeki hafta sonundan itibaren bir hareketlilik başlar. Gelelim Trabzonspor'un transfer etmek istediği oyuncular konusuna. Trabzonspor transfer etmek istediği konusunda orta saha için Elneny ismi, eski Beşiktaşlı, şimdiki Arsenal'li. Gerçi Arsenal'de forma şansı bulamıyor zaten. Bu yıl ligde sadece bir dakika oynamış. Bu oyuncuyla alakalı ciddi ciddi Trabzonspor'un baskısı var. Bu oyuncuyu transfer edebilmek için Trabzonspor'un yoğun bir uğraşı var. Yani orta saha pozisyonu için şu anda diğer oyunculara göre sanki biraz daha ön plana çıkmış gibi gözüküyor. Ve gerçekten yoğun bir mesai harcanıyor.
Bunun dışında dediğim gibi Rosier'le Beşiktaş'ta hani Bakasetas Rosier takası mı ya da hani Bakasetas Panathinaikos'u tercih ederse para karşılığında ne olabilir, nasıl olabilir Rosier transferi veya kiralık mı olur? Bu noktada çalışmalar yine devam ediyor, görüşmeler devam ediyor. Alanyasporlu Yusuf Özdemir'le ilgili Trabzonspor yine çalışma sürdürüyor. Yani oraya böyle 1 milyon euro seviyelerinde bir rakam bonservisine verip üstüne bir tane kiralık genç oyuncu verilebilir diye duydum. Bunun haricinde rakam biraz daha yukarı çekilebilir. Sadece para karşılığı da olabilir diye duydum. Yani birkaç çeşit teklif üzerinde görüşmeler devam ediyor. Burada tabii Alanyaspor'un sıkıntısı şu. Alanyaspor'un elinde Yusuf'tan başka şu anda kayda değer bir sol bek yok. Ama tabii bunun mutlaka bir çaresi olur. Yeter ki kulüpler rakamsal boyutlarda anlaşsınlar. Oyuncunun kendisinin gelme konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Gelmeyi çok arzuluyor. Bunu da belirtelim. Yani Rosier, Yusuf Özdemir, Elneny gibi isimler şu anda öncelikli olarak, daha doğrusu öncelik demeyeyim de daha ön plana, transferinde daha çok mesafe kaydedilen 3 oyuncu gibi duruyor. Bunun dışında da şu an bir şey yok. Şunu hemen belirteyim. Yani hem futbolcu alacakken hem futbolcu gönderecekken, yani yurt dışı bağlantılı olduğu için birçoğu diyorum. Ve yurt dışında Noel tatili münasebetiyle bu işler şu dönem, yani dünden önceki günden beri ve özellikle bugün, yarın ve bir sonraki gün, yani salı gününe kadar özellikle yavaş gider. Hani salıdan sonra çünkü onlar tatile çıkıyorlar, yabancılar böyle durumlarda. Salı çarşambadan itibaren daha çok bir hareketlilik olmaya başlar. Şu an durum bu. Kısa ve öz olarak anlatabileceklerimiz bunlar. Detaya çok fazla girmeye, diğer oyuncular konusunda bir şey söylemeye gerek yok. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlarımızın altındaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bunu sizden istirham ediyorum bir kardeşiniz olarak. Rabbim yar ve yardımcımız olsun hepimizin. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler sizlerin olsun efendim. Hoşça kalın.